Merhaba arkadaşlar, kütüphanemize hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu açık lise sınavları arkadaşlar. Biliyorsunuz ki açık lise sınavları online olduğu açıklandı. Peki bu sınavlar nasıl olacak ve bu sınavlardan aldığımız notlar bizim okul puanımızı nasıl etkileyecek? Şimdi birazcık size bunu açıklamak istiyorum ve az sonra nasıl bunun hesaplandığını da göstereceğim. Öncelikle birazcık açık lise sınavlarından bahsedelim. Açık lise sınavlarının tarihi şu anda açıklandı ve 1 Mart ve 10 Mart arasında istediğiniz bir saatte çözebiliyorsunuz arkadaşlar. 1 Mart sabah saat 9.30'da sistem girişi açılıyor. Ama burada dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Eğer direkt 9.30'da yani 9'u 31 geçe 32 geçe sisteme girmeye çalışırsanız muhtemelen giremeyeceksiniz. O yüzden birazcık bekleyin. Hem açılış saatinden sonra hem de son kısımdan biraz önce sistemde çok yoğunluk oluyor. İşinizi orta kısımda halletmeye çalışın. Eğer sistem yoğunluğundan dolayı sistemden atılırsanız sınavınızın iptal olma ihtimali var arkadaşlar. Bu konuda dikkatli olun. Peki bu açık lise sınavları nasıl oluyor? Arkadaşlar sistem çok basit. Arkamda görmüş olduğunuz sisteme giriş yapıyorsunuz. TC kimlik no'nuz ve şifrenizle beraber. Burada açık lise sınavları bölümü var. Bu sınav bölümünde zaten sizin kayıt olduğunuz derslerin hepsinin girebileceğiniz sınavları gözükecek sırayla. Siz de oradan istediğiniz zaman sırayla ya da isterseniz karışık bir şekilde, isterseniz birini bir gün birini başka bir gün şeklinde girebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunda tamamen özgürsünüz. Peki sınavlar nasıl oluyor? Sınavlar da şu şekilde oluyor arkadaşlar. Her dersten 20 tane soruya sahipsiniz. Örneğin edebiyattan, İngilizceden, bütün derslerden 20 tane sorunuz var. Bu 20 soruyu çözdüğünüz takdirde 100 alıyorsunuz arkadaşlar. Eğer birini yanlış yaparsanız 95 alıyorsunuz. Bu şekilde puan sistemi hesaplanıyor. Her soruda 4 şık var arkadaşlar ve eğer yanlış şıkkı işaretlerseniz doğrularınızdan herhangi bir kayıp yaşanmıyor. Yani yanlışlar doğruyu götürmüyor. O yüzden olabildiğince boş bırakmamaya çalışın ve doğru olduğunuza inandığınız cevabı işaretleyin arkadaşlar. Bu 20 soruyu cevaplamanız için 25 dakika süreniz var arkadaşlar ve eğer bir soruyu cevaplarsanız doğru veya yanlış, bunu geçtikten sonra o soruya geri dönüş yapamıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden bir soruyu eğer aklınıza hiçbir şey gelmediyse size en yakın gelen şıkkı işaretleyip ondan sonra geçmeniz gerekiyor. Diyelim siz sınavdasınız arkadaşlar, bilgisayarınızdasınız, tarayıcınız açık ve sınavı çözüyorsunuz. Sınavı çözerken eğer başka bir sekme açarsanız ne olacak? Burada da 15 saniye süreniz var. Eğer 15 saniye içerisinde geri sınava geri dönmezseniz sizin sınavınızı sonlandırıyor arkadaşlar sistem. O yüzden başka sekme açmamaya ve başka uygulamalara, başka pencerelere geçmemeye dikkat edin. Sadece sınavla ilgilenin. Sistem bunu anlamakla kalmıyor. Ayrıca şunlara da dikkat ediyor arkadaşlar. Diyelim Ankara'daki bir arkadaşınıza sisteme giriş yapmasını söylediniz ve sizin matematik sınavınızı çözmesini söylediniz. O matematik sınavını çözerse ve ondan işte hemen kısa bir süre sonra, yani imkansız bir süre sonra işte uzak bir mesafedeki yerde tekrar siz giriş yaparsanız, örneğin İstanbul'da tekrar giriş yaparsanız ne olacak? Sistem bunun mümkün olamayacağını anlayacağı için Sizi kopya muamelesi verebilir arkadaşlar. Bu tarz şeylere dikkat edin. Kesinlikle kendi sınavınızı kendiniz yapmaya çalışın arkadaşlar. Bu tarz işlere bulaşmayın. Ve arkadaşlar kesinlikle sınav sorularını hiçbir yerde paylaşmayın. Sınava girerken o imzaladığınız kutucuk, işte orada aslında hani okumadığınız metin var ya, o okumadığınız metinin içinde siz bunların hepsini kabul etmiş oluyorsunuz aslında. Eğer sınav sorularını paylaşırsanız öğrenciliğiniz tehlikeye girebilir arkadaşlar. O yüzden hiçbir yerde sınav sorularını paylaşmayın. Diyelim siz sınavı çözüyordunuz, elektrikleriniz kesildi ya da internet gitti, bilgisayara bir şey oldu. Ne olacak? Bir kereye mahsus sınava geri dönüş hakkı veriyor arkadaşlar. Kaldığınız yerden devam edebiliyorsunuz. Bu şekilde bunu da aklınızda bulunsun. Şimdi gelelim sizin en çok merak ettiğiniz konulara arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yks sınavında bizim okul puanımız belli bir önem arz ediyor. Bu okul puanı eksik gelirse bizim için bir sıkıntı teşkil ediyor ve sıralamamız geri atıyor. Peki açık liseye geçen arkadaşlar puanlarını ne kadar yükseltebilecek? Bize ne kadar puan gelecek? Bize sürekli bu sorular geliyor. Şimdi size bu karışık mevzuyu biraz basitleştirip anlatacağım arkadaşlar. Dikkatli dinleyin. Çok kolay bir hesaplama yöntemi var arkadaşlar. Biliyorsunuz ki biz lise boyunca karneler alıyoruz ve bu karnelerin sonunda bize kredileri gösteren bir kısım var. Orada her dersin kredisi yazıyor. Örneğin 9. sınıftaki iki karnenin sonunda yazan kredilerin toplamı kaç olsun? 40 olsun. 10. sınıfta da aynısı olsun, 40. 40 kredi 10'dan gelsin, 40 kredi 9'dan gelsin. Toplam 80 kredi yaptı. 9. ve 10. sınıftaki yıl sonu not ortalamalarımız da örneğin atıyorum biraz düşük olsun, 70 olsun. Peki biz açık liseye geçtiğimizde işler nasıl olacak? Örneğin 11. sınıftasınız ve 12. sınıftasınız. İkisinde de açık lisedesiniz. Bütün sınavlardan 95 alarak geçiyorsunuz arkadaşlar. Çünkü açık lise biraz daha kolay olduğu için 95 almanız mümkün. 95 aldınız. Yıl sonu ortalamanız 95 11. sınıfta. 12. sınıfta da yıl sonu ortalamanız 95 ve açık lisedeki derslerde biraz krediler daha farklı olduğu için siz istediğiniz kadar ders alabiliyorsunuz, seçebiliyorsunuz. Lisedeki gibi değil. Bir yılda 12 derse kadar ders seçebiliyorsunuz. Diyelim işte bir sürü ders seçtiniz ve sizin açık lisedeki krediniz lisede 40'tı, şu an 60 olsun. 11. sınıfın sonunda ortalamanız 95 ve toplam 60 kredi aldınız. 12. sınıf da geldi. 12. sınıfta da ortalamanız 95 olsun ve toplam 60 kredi almış olun. Şimdi sizin bu kredileriniz olayı şu şekilde etkiliyor arkadaşlar. Sizin 9. ve 10. sınıfta almış olduğunuz 80 tane kredi ve 70 ortalama sizi 40 puanlık etkileyecek. Ama sizin 11. ve 12. sınıfta almış olduğunuz 95 ortalama sizi 60 puanlık etkileyecek. Yani bu ne demek oluyor? Eğer açık lisede çok fazla kredi alırsanız ve ortalamanız çok yüksek olursa ortalamanız daha çok yükselir. Burada neye dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar? Zaten açık lise sınavların hepsinden muhtemelen çok yüksek alıyorsunuzdur. Ama sizin eğer krediniz çok yüksek değilse açık lisede ortalama puanınız çok yükselmeyecektir. Yani çok etkili olmayacaktır. Yani burada dikkat etmeniz gereken asıl nokta Olabildiğince çok kredi almak. Yani verebileceğiniz kadar çok krediye sahip olmak. Burada dediğim gibi size küçük bir hesap yaptım. Bu hesapta şunlara da dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Örneğin edebiyatın kredisi çok fazla genelde. 8 kredilere 10 kredilere çıkıyor. Yani bu 10 kredilik dersi aldıktan sonra bu dersten düşük alırsanız ortalamanız çok kötü etkilenir. O yüzden kredisi yüksek olan derslerden çok yüksek puanlar almaya çalışın. Kredisi düşük olan derslerden daha düşük puan alabilirsiniz. Ama yine de siz hepsinden yüksek almaya çalışın. En sonunda arkadaşlar biliyorsunuz ki YKS sınavının puanı açıklandıktan sonra, yani 500 üzerinden olan yerleştirme puanından önceki puan açıklandığı zaman, ham puan açıklandığı zaman ne oluyor? Sizin 60 puanlık okul puanınız eklenmesi gerekiyor. Eğer ortalamanız 100 ise 60 ekleniyor. Ama 100 değilse ortalamanız, diyelim 80 ortalamanız var. 80 ortalamanız varsa size 60 puan üzerinden 48 puan geliyor. Onu ona oranlayarak o kısmı da bulabilirsiniz arkadaşlar. Bütün bunları hesapladığınızda çok kolay bir şekilde hedefiniz olan üniversiteyi, bölümü, işte geçen sene aldığı puanlardan işte kaç puan almanız gerektiğini, aşağı yukarı kaç net yapmanız gerektiğini yaklaşık olarak hesaplayabilirsiniz. Ama her zaman hata payı ekleyin arkadaşlar üstüne. Sonradan belki de birkaç netle, birkaç puanla o bölümü kaçırabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden her zaman birazcık tolerans ekleyin. 5 net, 10 net yükseltebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videoda size açık lise sınavlarını anlatmaya çalıştık ve bu sınavlardan aldığınız puanların size YKS'de nasıl bir etki yaratacağını anlatmaya çalıştım. İsterseniz kendiniz de hesaplayabilirsiniz. Eğer kafanızda hala soru işaretleri varsa kesinlikle yorumlara yazın arkadaşlar. Bütün yorumlara tek tek cevap vermeye çalışıyoruz. Şimdilik sınavlarınızda başarılar diliyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.